Herkese merhaba. Bugünkü sunumumuzda cerrahlar için son derece önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Surgical Oncology Clinics of North America dergisinde yayımlanan pankreas kanseri hastalarının tedaviye en iyi şekilde hazırlanmasını ele alan bu derleme makalesini birlikte inceleyeceğiz.
Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce pankreas kanserinin neden bu kadar zorlu bir düşman olduğunu anlayacağız. Sonra hastalarımızın karşılaştığı en büyük fizyolojik engeller olan kaşeksi ve malnütrisyonu tanımlayacağız. Ardından elimizdeki iki güçlü silahı prehabilitasyon ve immünonütrisyonu ve son olarak da tüm bunları modern bakım süreçlerine nasıl entegre ettiğimizi konuşacağız.
Evet, ilk olarak işin ciddiyetini anlamakla başlayalım. Pankreas kanseri neden bu kadar zorlu bir düşman, neden cerrahi pratiğimizde bu kadar özel bir yere sahip bir bakalım.
Bu rakamlar gerçekten çok çarpıcı, değil mi? Bakın, Amerika Birleşik Devletleri'nde görülme sıklığı olarak 10. sırada olmasına rağmen ölüme neden olma konusunda tam 3. sırada. Bu orantısızlık bile tek başına etkili tedavi stratejilerinin ne kadar hayati olduğunu gösteriyor.
İşte asıl can alıcı nokta burada yatıyor. Hastaların %80'i gibi devasa bir oranı bize ilk başvurduğunda zaten ileri evre hastalıkla geliyor. Bu da ne yazık ki bizim tedavi seçeneklerimizi, özellikle de cerrahi şansını en başından kısıtlıyor.
Peki bu bizim için, yani cerrahlar için ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor, elimizdeki tek küratif, yani tam iyileşme potansiyeli taşıyan tedavi seçeneği olan ameliyatı hastaların sadece 1/5'ine sunabiliyoruz. Geri kalan büyük çoğunluk için bu şans tanı anında ortadan kalkmış oluyor.
Peki, bu zaten zorlu olan tabloyu daha da karmaşıklaştıran ne var? İşte burada karşımıza çok önemli bir fizyolojik engel çıkıyor. Kanser kaşeksisi ve beraberinde getirdiği malnütrisyon.
Kanser kaşeksisini sakın basit bir kilo kaybı olarak düşünmeyin. Bu çok daha fazlası. Vücudu içten içe tüketen, kasları eriten metabolik bir sendromdan bahsediyoruz. Ve bakın, pankreas kanseri hastalarının %70 ila %80'i bu durumdan muzdarip. Bu da tedaviye, özellikle de büyük bir ameliyata dayanma güçlerini inanılmaz derecede düşürüyor.
İşte bu noktada çok ama çok kritik bir ayrım yapmamız lazım. Kaşeksi bildiğimiz anlamda açlık değil. Yani aç bir insana yemek verdiğinizde toparlar. Ama kaşeksili bir hastaya sadece daha fazla kalori vermek o kas erimesini durdurmaya yetmiyor. Çünkü altta yatan çok ciddi bir iltihaplanma ve metabolik karmaşa var.
Peki bu durumu nasıl standartize ediyoruz, nasıl teşhis koyuyoruz? İşte burada Beslenme ve Diyetetik Akademisi yani AND ve ASPEN'in belirlediği kriterler devreye giriyor. Ekranda gördüğünüz bu 6 maddeden en az ikisi mevcutsa hastada malnütrisyon tanısını koyabiliyoruz.
İşte tam da bu tablo karşısında peki ne yapabiliriz sorusuna verilen en güçlü cevaplardan birine geliyoruz, rehabilitasyon. Yani bir nevi tedavi öncesi hazırlık.
Peki prehabilitasyon tam olarak ne demek? Aslında mantığı çok basit. Hastayı ameliyat masasına veya kemoterapi koltuğuna oturtmadan önce, yani o büyük fizyolojik darbeyi almadan önce fiziksel, besinsel ve hatta psikolojik olarak güçlendirmek, bir nevi vücudun depolarını doldurmak diyebiliriz.
Ve işte bu grafik, prehabilitasyonun felsefesini tek bir karede özetliyor. Bakın, yeşil çizgi prehabilitasyon alan hastayı gösteriyor. Normalde tedaviyle birlikte herkesin fonksiyonel kapasitesi düşer, bu kaçınılmaz. Ama hastayı daha yüksek bir seviyeden başlatırsanız, düştüğü yer bile normalden daha yukarıda kalıyor. Bu da ne demek? Daha hızlı ve daha güçlü bir iyileşme demek. Peki pratikte bu iş nasıl yürüyor? Genellikle hastaların zindeliğini ölçmek için 6 dakikalık yürüme testi gibi basit ama etkili yöntemler kullanıyoruz. Ve evet, çalışmalar bu testlerde mesafenin arttığını gösteriyor. Ama tabii ki zorlukları da var. Özellikle çok kırılgan hastalara özel programlar hazırlamak gerekiyor ve henüz herkese uyan tek bir reçete yok. Yine de şunu unutmamak lazım, doğru kişiselleştirildiğinde zarar verme ihtimali yok ama fayda sağlama potansiyeli çok yüksek.
Peki elimizdeki tek koz prehabilitasyon mu? Hayır. Şimdi de cephaneliğimize ikinci güçlü silahı ekliyoruz, immünonütrisyon. Yani bağışıklığı güçlendiren beslenme.
İmmünonütrisyonun olayı, hadi biraz vitamin verelim demek değil. Çok daha hedefe yönelik bir yaklaşım. Arginin, glutamin, omega 3 gibi belirli besinleri kullanarak vücudun bağışıklık sistemini adeta modüle ediyoruz. Yani bu maddeler sadece kalori değil, aynı zamanda vücudun cerrahi strese verdiği o büyük iltihabi yanıtı kontrol altına alan, yara iyileşmesini hızlandıran akıllı moleküller.
Pankreas kanserinde bir de özel bir durum var ki bunu asla atlamamalıyız: egzokrin pankreas yetmezliği. Yani pankreasın kendisi yiyecekleri sindirecek enzimleri yeterince üretemiyor. Siz en iyi besinleri de verseniz hasta bunları sindirip ememedikten sonra ne faydası var? İşte bu yüzden enzim takviyesi bu hastalarda hayat kurtarıcı olabiliyor.
Peki, elimizde prehabilitasyon var, bir de immünonütrisyon var. Bu iki harika konsepti nasıl bir araya getirip modern cerrahi bakımın bir parçası haline getirebiliriz? İşte burada devreye ERAS gibi protokoller giriyor.
ERAS, yani ameliyat sonrası iyileşmeyi hızlandırma protokolleri aslında bize harika bir yol haritası sunuyor. Ameliyat öncesi, sırası ve sonrası için yapılması gerekenleri net bir şekilde ortaya koyuyor. Ve tahmin edin ne oldu? Prehabilitasyon ve beslenme optimizasyonu tam da bu protokolün ameliyat öncesi fazına mükemmel bir şekilde oturuyor.
Tabii ki her şey güllük gülistanlık değil, dürüst olmamız lazım. Bu alanda henüz elimizde çok büyük, yüksek kanıt düzeyine sahip çalışmalar eksik. Prehabilitasyon için standart bir reçetemiz yok. Ve en önemlisi, bazen hasta uyumunu sağlamak gerçekten zor olabiliyor. Hatta mevcut ERAS kılavuzları bile kanıtlar henüz yeterince güçlü olmadığı için immünütrisyonu rutin olarak önermiyor.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra cebimize ne koymalıyız? Birincisi, prehabilitasyon. Özellikle hastayı kemoterapiyle ameliyata hazırlarken klinik olarak çok mantıklı. İkincisi, immünonütrisyon, iyileşme sürecinde kritik bir rol oynayabilir ve bütüncül bakımın bir parçası olmalı. Ve belki de en önemlisi, bu karmaşık sorunları tek başımıza çözemeyiz. Kakeksi ve malnütrisyonla savaşmak, cerrah, diyetisyen, fizyoterapist ve onkologdan oluşan bir ekip işidir.
Ve bu da bizi hepimizin üzerinde düşünmesi gereken o büyük soruya getiriyor. Pankreas kanseri gibi zorlu bir düşmanla savaşan her bir hasta için bu güçlü protokolleri nasıl daha iyi tanımlayabilir, nasıl kişiye özel hale getirebilir ve böylece onlara en yüksek faydayı nasıl sağlayabiliriz? Geleceğin cerrahisi belki de bu sorunun cevabında gizli.